Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Gene büyük bir kısmet, şey sıkıntımızı, <laughs> kısmetimizi diyor. Büyük bir sıkıntımızı gene at, attık inşallah. Şuradaki önünde açılmış olan yolu gördüm. Bak arkasına kadar açılmış yol. Kapılar, yollar açılmış arkasına kadar. Zaten sıkıntıların dalga dalga böyle daha e, güzel bir şekilde dalga dalga gidiyor. Yani ne zamandır yaşadığın sıkıntıları artık yavaş yavaş atlatıyorsun. Ve elini böyle yukarı kaldırmışsın. Bir zafer işareti yapıyorsun. Demek ki e, her konuda zafer kazanacağın güzel bir döneme girmişsin. Hemen burada bak çatal iğne görüyor musun? O da açılmış. Kısmetin, bolluğun, bereketinde bu yolla birlikte açılıyor. Hemen burada bir, bir dal gül görüyor musun? Bak bir tane. Evet, seni çok seven, e, belki senden platonik, çünkü için yanında hiç insan çıkmamış. Evet, seni çok seven, senden belki platonik olarak hoşlanan birisi var. Yani resmen yollarına güller sermiş ama sen bunun kim olduğunu bilmiyorsun. Bak ben sana bir şey vereyim mi? Bir tüyo vereyim mi onunla ilgili? Onun adının içinde U harfi var ve o senin arkadaş ortamında. Hani böyle e, vardır ya, arkadaş olarak başlar sonra böyle evliliğe kadar giden ilişkiler. Belki sizinki de böyle olabilir. Şu anda sen onun e, sana olan ilgisinden haberdar değilsin ama birisi sayesinde haberdar olacaksın. Hemen bu da yedi rakamı çıkmış. Ya yedinci ayda ya da ayın on yedisi, yirmi yedisi falan gibi olabilir. Burada bir anahtar var. Evet, bir yola gideceksin. İş için gideceksin bu yola. Ve bu yoldan geri döndüğünde de bir anahtar sahibi olacaksın. Bir şey sahibi olabilirsin. Çok kalabalıklar var. Bak bunlar seni uğurlayan kalabalıklar mı acaba? Ya da böyle sen bir yere yolcu edileceksin kesin de ama sanki iş için uzaklara gideceksin gibi. Burada bir ampul var bak. Gerçekten hayatını, yolunu, yönünü aydınlatacaksın. Burada çok kalabalıklar çıkmış bak ama acayip bir kalabalıklar. Yani böyle bir kalabalık yok. Şimdi bu tek seni ilgilendiren bir şey olamaz. Çok büyük bir kalabalık. Şimdi böyle var ya bak yirmi üçü yirmi dördü gibi. Çünkü o rakamlar var. Şimdi ayın yirmi üçü yirmi dördü gibi böyle çok büyük bir şey olabilir ama böyle yani böyle herkes dışarılara çıkmış. Acaba neyse bu böyle. Bakar mısın? Bir, bir bölgede bir yerde yani böyle herkes dışarı çıkmış gibi görünüyor. Sanki bak burada deniz var gibi, gördün mü? Yani bu bura nereyse burada deniz olan bir yer burası. Burada herkes dışarılara çıkmış gibi görünüyor. Ayın yirmi üçü yirmi dördü bu civarlarda olabilir. Bak üç ve dört rakamı var. Çünkü ayın üçünü ve dördünü geçtiğimiz için.
Hani on üçü on dördü gibi de o kadar da yakın değil. Yani yirmi üçü yirmi dördü o civarlarda olabilir. Çok büyük ama bir kalabalık. Hadi bakalım hayırlısı, inşallah kötü bir şey olmaz. İyi bir şeyler olsun. Evet. Bak burada hatta bir heykel falan da var. Görüyor musun? Bak burada bir heykel falan da var böyle. Neyse bu bak bir insan heykeli sanki değil mi? Bir heykel var burada ve kalabalık onun etrafında toplanmış gibi görünüyor. Ne ki acaba? Bakın şimdi inşallah kötü bir şey değildir diyorum ama çok da iyi bir şey gibi de görünmüyor. Bakar mısın? Çok kalabalık. Neyse, neyse iptal iptal iptal. Burayı boş verin. İptal edelim biz bunu. Aydınlık kapılar açılıyor. Dalga dalga sıkıntılarını atlatacaksın. Sıkıntıların dalga dalga gitmeye başlıyor. Çok gözler var üzerinde. İşinde, gücünde, her şeyinde gözler var. Burada temiz bir kalp çıkmış. Bak bu işinin, gücünün, kalabalığının arasında böyle çok temiz kalple seni seven biri var aslında. Ama senin bundan haberin yok işte. Bir sürü yollar, bir sürü yollara gideceksin. Bir sürü yollar, yolculuklar çıkmış. Aydınlık kapılar bir kere açılıyor önünde. Üç vakte kadar, yani üçlü bir zamanda çok büyük büyük haberler geliyor. Biraz gözyaşlarım var. İnşallah bunlar sevinç gözyaşları olsun. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Burada kocaman bir kaplumbağa çıkmış. Ev almak, ev satmak, ne zamandır satılmayan böyle mülkün varsa ya da araban varsa bunu satmak. Buradan gelecek gelirlerle kendine belki yeni iş kurmak, belki yeni şeyler almak gibi durumların olabilir. Burada bir demet çiçek çıkmış. Sen bir bayan arkadaşımsan bir demet çiçek geliyor sana. Yani böyle deme ki bana aman bana kim çiçek getirecek? Eşin getirir. Hani bugüne kadar olmamış, bugüne kadar yapmamış diye hiçbir zaman <laughs> yapmayacak demek değil bu. İki tane uzun güzel yolun çıkmış, etrafın temiz, aydınlık, yollar çok çok yollara gideceksin. Evet, çok aydınlık çıkmış, bütün yolların aydınlığa çıkıyor inşallah. Çok güzel müjdeli haberler de var bunun yanı sıra. Müjdeli müjdeli haberler gelecek. Devlet kapısından beklediğin bir şeyler varsa bununla ilgili haberler. Şimdi birisi demişti ki eşim ya da kardeşim cezaevinde demişti. Bununla ilgili bir şey çıkıyor mu falda demişti. Belki de bu gelecek haber onunla ilgilidir. Ama bu haber ne zaman geliyor biliyor musunuz? Sonbahar. Sonbahar gibi. Güz, güze girerken e, eşinizle ya da kardeşinizle alakalı müjdeli haberler geliyor inşallah. Hadi bakalım dökelim tabağımızı. Yalnız o büyük kalabalık da takıldı kafama. Hayırdır inşallah diyelim. Hayır olsun.
Ya üzerinde de bir ağırlık var. Yani şimdi bak böyle var ya, o kadar üzerinde bir ağırlık var ki gerçekten buradan beni vurdu yani. Şimdi böyle nasıl diyeyim sana? Çok mu yoruluyorsun? Çok göze geliyorsun, çok yoruluyorsun belki de. Yani böyle bazen kolunu kaldıracak halin olmuyor. Ne bileyim, hep kendini uykulu mu hissediyorsun? Böyle bir bir ağırlık var yani üzerinde. Bunun için bir şey yapman lazım. Ne bileyim, böyle sirkeli suyla yıkan, tuzlu suyla yıkan. Enerjini bir düzelt yani. Gerçekten çok ağır ve çok yoğun bir enerji var üzerinde. Şimdi böyle sürekli birilerinin böyle şeylerini dinliyorsan, hani böyle dert babası gibi sürekli birilerinin dertlerini dinliyorsan, sürekli onlar için üzülüyorsan, bak mesela ben e, şeyi bakmıyorum e, böyle arkadaşlar kızıyorlar bazen bana ama bakamıyorum. Hani böyle özel bakımlarda e, konuşarak ya da yüz yüze yapamıyorum çünkü gerçekten çok empatik bir insanım ben. Ve e, konuştuğum zaman onun etkisinden ben böyle haftalarca çıkamıyorum. E, yani hem ona üzülüyorum hem böyle çok e, etkileniyorum. O yüzden de sadece ses kaydı gönderiyorum. Bir, birkaç kere yaptım telefon konuşması olarak, bu bana hiç yaramıyor. Belki siz de böylesiniz ve siz de bu şekilde etkileniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hep diyorum ya, enerji vampirlerine dikkat edin. Şimdi onlar size derdini, kederini atıyor gidiyor, o rahatlıyor. Bu sefer sen böyle kalıyorsun işte. Buradakileri gördün mü? Bu bunun alnından öpüyor. Bunların ikisinin arasında, bunlar ikisi sevgili olabilir. Bunların ikisinin arasında ilişki var. İlişkileri de güzel gidiyor. Ya da bir dönem sıkıntılıysa şu ara düzelmiş, güzel gidiyor. Aydınlık temiz yollar var. Ani gündem değişiklikleri olabilir. Ani ani yaşayacağın, yani böyle ani haberler. Çok kalabalıklar var. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Olacaksın evet. Hemen burada bir yol çıkmış. Bakar mısın böyle? Ama biraz böyle e, kestirme yol gibi. Sen böyle kestirme yol gibi zannediyorsun ama yol seni uzağa götürüyor. Evet, dediğim gibi ani gündem değişiklikleri, önünde açılmış aydınlık bir kapı. Burada bir lamba, sanki böyle bir gaz lambası ve ateşi çıkıyor, bak görüyor musun? Yani diyor ki sana kendi yolunu kendin aydınlatacaksın. Zaten çok güzel bir döneme girmişsin. Bak böyle bolluk, bereket akışın çok yükseliyor. Bir miras durumu varsa bununla ilgili çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi bugüne kadar sen böyle etrafındaki insanlardan ya da böyle gerçekten kendin kendine e, ne bileyim ne diyeyim sana, kendine gereken değeri vermemiş olabilirsin ama önümüzdeki günlerde gerçekten özgüvenin artıyor ve böyle kendine Vermen gereken değeri de vereceksin. Sen kendine değer ver ki herkes sana değer versin. Sen kendini sev ki etrafındaki insanlar da seni sevsin, değil mi? İş, kariyer, para konularında çok şanslısın. Hayatın aslında böyle olumlu ve güzel bir şekilde düzene giriyor. Evet, çok zorlandın. Çok zorlandığın konularda da çok kolaylıklar yaşamaya başlayacaksın. Para anlamında e, seni zora düşürecek hatalar yapmamaya çalış. Başkalarının akıllarıyla yatırımlar yapma. Kendi aklını kullan. Sen gerçekten çok akıllısın çünkü. Bak burada görüyor musun? İyi, çatal iğne gene açılmış. Maddi anlamlarda çok güzel. Mayıs'ın yirmisi ve daha sonrasında gerçekten keyfin daha çok yerine gelecek. Evet, fırsatlar yakalayacaksın. Her konuda çok fırsatlar geçecek eline. Daha sosyal olacaksın. Hani ne bileyim daha çok eğleneceksin. Daha çok hareketli olacaksın. Zaten aşk hayatında da bir hareketlenme olmaya başlıyor. Evet, daha güzel zamanlara giriyorsun. Yani biraz sıkıntılı zamanlardaydın ya, daha güzel zamanlara giriyorsun. Daha eğlenceli, daha güzel, daha neşeli olacaksın. Evet, çok enerjik olacaksın bu dönemde. Kendini böyle çok net ifade edeceksin. Ve böyle Haziran ayı gibi hani böyle soruyorsunuz ya zayıflayacağım mı? Haziran ayı gibi inşallah zayıflamaya da başlayacaksın. İdeal bedenine gelmeye de başlayacaksın diyeyim. En ufak bir Şimdi bak, etrafındaki insanlarla ya da ailenle böyle en ufacık bir kıvılcımdan e, tartışmalar çıkıyor olabilir. Ama tartışmalardan uzak dur. Tartışmalar seni negatife düşürür. Uzak dur. Yani trafikte olur, yolda yürürken olur, marketten alışveriş yaparken olur. Böyle tartışma çıkartacak insanlardan uzak dur. Şimdi böyle arkadaşlarınla alakalı da şimdi bir arkadaşınızın sağlık durumuyla ilgili bir şeyler öğrenebilirsin. Ona biraz canın sıkılabilir. Ya da onun ne bileyim hastaneye yattığını, belki de onun ameliyat olduğunu öğrenebilirsin. İşte onu ziyaret etmek, oraya gitmek gibi bazı durumların olabilir. Yani sosyal hayatta çok daha aktif olacaksın. Ama sinirlerine dediğim gibi hakim ol. Hayatına şans, bereket gelecek. Onu aktif et. Şans, bereket gelsin. Evet. Şimdi böyle kardeşler, akrabalar, yakın çevre konuları gündemin olabilir. Yani bak mesela uzak yerlerden akrabaların hanene gelebilir, hanene doğru yönelmiş olabilirler. İşte mesela ara, araban var, arabanı değiştirmek istiyorsun. Bununla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Evet, bir araç değiştirmek ya da bir araba almak ya da evini değiştirmek gibi güzel durumlar yaşayacaksın. Mesela iletişim konuları, iletişim konuları var. Mesela böyle iletişim konularında e, gerçekten böyle çok güzel ağzının laf yaptığı, gerçekten böyle güzel ve akıcı konuşmanla insanları etrafında toplayacağın ve böyle her ortamda herkesi kendine hayran bırakacağın güzel bir döneme girmişsin. Evet, sosyal olacaksın. Hatta böyle sosyal medyayla eğer ilgiliysen sosyal medyada da daha aktif olabilirsin. Ama yazılarına, yorumlarına dikkat et. Yanlış şeyler <laughs> yazma. Yanlış e, kötü şeyler sakın yazma. Evet. Ya mesela öğrenci olabilirsin. Eğer sen bir öğrenciysen sürpriz fırsatlar yakalayacaksın ama çok güzel sürpriz fırsatlar. Belki böyle nasıl bir sürpriz fırsat? Belki bir öğrenci değişimiyle yurt dışına gidebilirsin mesela. Böyle bir fırsat yakalayabilirsin. Çok güzel sürpriz fırsatlar yakalayacaksın. Eğer pasaport, vize işlemlerin varsa bunları halledeceksin. Hızlı bir şekilde akıp gidecek. Evet. Şüphelerinle alakalı bir takım şüpheler varsa, bunlarla alakalı da bir takım güvensizlikler duyuyor olabilirsin ama bunların hepsi de yoluna girecek. Yani Mayıs ayı çok güzel olacak. Senin için hiç merak etme. Şimdi bir de şey okuyacağız ya. Arkadaşlar ben bunları size topluluk şeyinde yazacağım. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar. Şimdi bir de kart çekelim. Sonra bir de niyetlerimizi yapalım. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Her pazartesi zenginlik niyetini yapalım. İnşallah pazartesi e, başlangıçlar ya. Hadi bakalım. Ne çıktı? Bir farklılık arayışı. Evet, bir farklılık arayışındasın. Biraz zorlanıyor olabilirsin. Hayat seni biraz zorluyor. Evet bak, bir takım kuşku ve şüphelerin var. Biraz hırs yapmışsın. Biraz hayatla alakalı olabilir. Bir takım hırsların var ama önümüzdeki günlerde yeni başlangıçlar yapacağın çok özel zamanlar, çok özel fırsatlar yakalayacaksın. Şimdi bakalım huzur niyetiyle yapalım niyetimizi. Evet. Zihinsel olarak sağlıklı, huzurlu ve dengede olmayı seçiyorum. Güzel şeyler düşünmeyi ve hissetmeyi kabul ediyorum. Zihnimin olumlu düşünceler üretmesine, huzur içinde dengede olmasına ve kendimle barışık olmaya tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi şu anda gerçekleşmeye başladı ve bunun için şükrediyorum. Ne diyoruz? Oldu, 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 şükürler olsun. beş iki sıfır yedi dört bir yedi yedi yedi. beş iki sıfır para enerjisi, yedi dört bir para enerjisini hızlandırma sayı sekansları, yedi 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 ise mucizeler her daim benimle.
Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Ben aslında şunu da söyleyeyim size. Arkadaşlar her sabah biliyorsunuz ki videolarımı yayınlıyorum ama nedense sizlere ulaşmıyor. Yani sorularımızı soruyoruz ama biz göremiyoruz diyorsunuz. Aslında yayınlıyorum, her sabah koyuyorum. Şimdi ben ben onları, evet geçen bir fark ettim onu. Geçen bir yanlış video yayınlamışım. Öğlenki sabahki videoyu silmemişim ve öğlen onu tekrar yayınlamışım. <laughs> Kurnazlık yapıyorsun falan dediler ama gerçekten onu bir yanlışlıkla oldu. Şimdi evet tekrar yayınlayayım dedim ama yine aynı yorumları almak istemediğim için tekrar yayınlamadım. Ama şöyle yapabilirsiniz. Hani abone olmadığınız için göremiyorsunuzdur muhtemelen. Abone olup o bildirim zilini açarsanız bütün videolarımdan haberdar olursunuz canlarım benim. Neyse, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum canlarım. Hoşça kalın.